Selam arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi benim size bir sözüm vardı, dizi yapacağım diye Toca Boca. Dizinin ismi Biz Kimiz? Hadi o zaman başlayalım. Ay aşkım acaba nerede kaldı Gizem? Aşkım geliyordu şimdi, yoldadır vallahi, ben çok heyecanlıyım. Geldim, bayağıdır gelmiyorum ya. Ne yalan söyleyeyim, birazcık özlemişim galiba. Zili çalayım. Ay geldi, hadi hemen gidip bakalım. Ay, tamam hadi hadi. Hop. Ee, baba. Ahmet. Gel, kardeşin geldi. Hemen açalım kapıyı. Öf tamam. Ne öflüyorsun ya? Kardeşin geldi diyorum, anlasana. A, şey hoş gelmiş, hoş gelmiş. Hadi gidip açalım hemen. Ay hoş geldi. Ay, canım kızım, çok özlemişim vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Ya oğlum ne yapıyorsun orada? Ya sürpriz yapacağım ya. Pat diye geleceğim önüne. <laughs> Neyse çocuğu boş ver, istediğini yapsın işte. <laughs> Canım kızım. Anne. Hemen sarılır. Anne bir dur, geçeyim istersen içeriye. Ay haklısın haklısın. Geç çabuk çabuk. Ay hoş geldin Gizemciğim der, sarılır. Hoş buldum Barış amca. Ee, sürpriz. Aa, manyak mısın be? Ya sen de her şeyden korkuyorsun be. Ya oğlum o ne biçim bir geliş, birazcık İnsan yavaş gelir ya. Kardeşin korktu. Ee, şey ne korkacağım ya, hiçbir şey yok, tamam. Ee, Gizem Ahmet'i baştan sona böyle kıyafetinden falan kontrol eder. Ahmet de Gizem'i öyle kontrol eder. Sonra ikisi bir anda şaşırır. İkisi bir anda birbirine bir şeyler duyarlar. Sonra Gizem'in sesi. Ay ben ne yapıyorum ya? O üvey kardeşim manyak. Hemen kapıyı kapatır bir yandan. Ahmet. <gasps> Ay, bir dakika. Ahmet <gasps> ben ne yapıyorum ya? O benim üvey kız kardeşim, manyak mıyım? Neyse içeriye geçelim hadi. Ee, evet içeriye geçelim isterseniz. Evet ben sana odanı gösteriyorum, gel cücük. Hmm, sensin cücük, aynı yaştayız be. Ya üf, hadi beyefendilik yap, alsana bavulumu. Üf, ver alayım. Oha oha ne koydum lan bunun içine der. Ya ne koyabilirim işte, kıyafet koydum. Hadi gidelim. Ee, şey anne hadi siz de içeriye geçin. Barış amca siz de. Tamam geçeyim kızım. Siz de, sen de kardeşini etraf falan gezdir biraz. Bayağıdır gelmiyor zaten. on yıldır falan görmüyoruz. Evet tatlım, ne oldu, gezdirir misin rica etsem? Tabii gezdiririm. Ee, hadi gel gidip gezek. Ay gezdireyim sana evi. İyi tamam gezdir hadi. Yukarı kata çıkarlar. Part ikide görüşürüz arkadaşlar. Bye.